AK Partili bir yönetici Mahir Ünal. Cumhuriyet diyor, bizim kültürümüzü, bizim birikimimizi ve düşünme setlerimizi ne yazık ki yok etti diyor. Cumhuriyetin imkanlarıyla hükümet olmuş kişiler Cumhuriyete bu lafa ediyor. Şimdi diyor ki arkadaş, bizim düşünme setlerimiz elimizden alındı. Ben dedim ki bunlar düşünürken ne yaptı? Bunlar düşünme setleri elindeyken ülke işgale uğradı. Osmanlı'da kitap yok. Osmanlı'da matbaa yok. Osmanlı'da okuma yazma oranı %5 civarında. Anadolu'da halk cahil bırakılmış. Anadolu'da halk fakir bırakılmış, aç bırakılmış. Ne uğruna? Saltanatı muhafaza etmek uğruna. Bakın sarayda o günün şartlarında devlet mekanizmasında görev alabilmeniz için Enderun Mektebi'nden mezun olmanız gerekiyor. Kim alınıyor Enderun mekteplerine? Sadece azınlık devşirmeler alınıyor. Türkler Enderun Mektebi'ne alınmıyor. Sarayda yok. Ticarette Türkler yok. Azınlıklar ticaret yapıyor. Türkler nerede? Osmanlı'da Türkler vergi verirken ve askere giderken en ön safta listenin başına yazılan insanlar. Ne yapıyor Atatürk? Böyle bir ortamda bir cumhuriyet kuruyor ve eğitim seferberliği başlatıyor. Fabrikalar açıyor, herkes iş güç sahibi oluyor. Bir nüfus mübadelesi yapıyor. Diyor ki Anadolu'daki azınlıkları, gayrimüslimleri sınırlar dışına, sınırlarımız dışındaki Türkleri, Müslümanları coğrafyamıza alacağız diyor. Ve bu nüfus mübadelesiyle birlikte Anadolu'yu Türkleştiriyor. Neymiş efendim? Cumhuriyet bunları elimizden almış. Bu açıklama, bu söylem bir milli güvenlik problemidir. Ve